Her şeyi düzelteceğime inanmanı bekledim. Yardımın lazımdı bana. Aşkın lazımdı. Esirgedin benden.
Her şey seni benden, beni senden uzak tutmak içindi.
Başardın Sultan. Fersah fersah uzaklara savurdun bizi.
Kıskandım. Gülnaz'la evliliğini asla kabullenmedim, delirdim kıskançlıktan.
Bu evliliğin gerçek olmadığını biliyorsun. Bu kalbin sadece senin için attığını biliyorsun Sultan.
Hikayemiz bitti değil mi?
Bu hikaye benim kalbimde asılı duruyor. Lakin ben bizim sevdamız da bu işe pazarlık konusu etmeyeceğim Sultan. Bunu yapmayacağım. Yapamam.
Kara Ağaç Destanı yarın T R T bir'de.